Hz. Ali'nin bir gün ok isabet etmiş ayağına. Şimdi o zikr-i azam, o büyük zikir, o halde efendim nasıl <clears throat> oku çıkartacak hekimler, ne yapsak ne etsek diye düşünürken buyurmuş ki: “Ben namaza durayım, namaza durduğum halde siz onu çıkarın.” Ve namaza duruyor. Selam verdiği zaman sadece sorma soruyor: “Çıkardınız mı?” Oku çıkarmışlar bu ameliyeden, onun haberi bile olmamış. <clears throat> Çok tatlı. Yani namazı bu manada kılmak, bu manada eda etmek efendim asıl hüner. Değil mi?